Selam arkadaşlar. Kadayıflı muhallebi tarifi vereceğim bugün sizlere. 2 yemek kaşığı toz şekerimiz var. 2 yemek kaşığı tereyağı, 3,5 su bardağı sütümüz var. Bir pakette kadayıflı muhallebi aldık hazır olarak. Hemen başlıyoruz. Şimdi bir tava aldık. Kadayıfımızı içerisine koyuyoruz. Şimdi orta ateşte pişireceğiz. 2 yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı da toz şekerimizi ilave ediyoruz. Şimdi iyice kızarana kadar bu şekilde karıştırıyoruz, pişiriyoruz. Başka bir tenceremizde de 3,5 su bardağı sütümüzü fokurdayana kadar kaynatacağız. Tenceremize de 3,5 su bardağı sütümüzü ilave ettik. İçerisine de muhallebimizi koyuyoruz. Kısık ateşte sürekli karıştıracağız. Muhallebi kıvamına gelene kadar bunu karıştırmaya kısık ateşte devam edeceğiz. Kadayıflarımız gördüğünüz gibi güzel bir şekilde rengini değiştirdi, aldı. İyi bir şekilde de kavurduk. Birazcık da ılıttık bunu. Şimdi bir tane borcam aldık. Bunun yarısını borcamımızın alt tabakasına güzel bir şekilde yayacağız. Şimdi muhallebimizi de bu tek kat olan kadayıfın üzerine döküyoruz. Şimdi muhallebiyi de tek kat gördüğünüz gibi yaydık. Şimdi kadayıflarımızın yarısını da üst tabakaya yayıyoruz. Evet, üst kısmına da tel kadayıflarımızı dizdik. Biraz bekleteceğiz. Ondan sonra da buzdolabına koyup soğumasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok pratik bir tarif. Ondan sonra da servis edeceğiz zaten. Arkadaşlar muhallebili kadayıfımız dolapta soğudu. Şimdi dilimleyeceğiz. Servis tabağımıza alacağız. Bir de lezzet testine bakalım. Servis tabağıma aldım. Şöyle sizler için de tadına da bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Efsane olmuş. Mükemmel olmuş. Bir de benim gibi şöyle yanına da bir çay demleyin. Hepinize afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın.